Herkese merhaba minnok minnoklar. Ben Güneysustam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kardeşimle ne yapacağız?
Gülmeme challenge'ı.
Gülmeme challenge yapacağız ve bu challenge'ın cezası ne olacak?
Pul biber.
Pul biber olacak. Bir tutam pul biber ama gerçekten çok acı bir pul biber. Harbiden yani diğerlerinden daha acı.
Yani birinci videom bu, ikincisi şu an.
Yani şu kadarı bile, şu kadarı bile yemin ediyorum. Eminim ki anamızı ağlatacak. Şimdi Gamze, evet elimizde iki tane defter var. Ve bu defterleri arkadaşlar içerisinde ne yazıyor? Biz yazdık, kendimiz yazdık. Gamze ayrı, ben ayrı yazdım. İçerisinde iğrenç soğuk espriler var. Bunları okuyacağız ve kim gülmezse ya da kim gül ya kim gülerse bu pul biberi yiyecek.
Kim gülerse pul biber yiyecek.
Tamam mıdır? Başlıyoruz o zaman Gamze.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas mı yapıyoruz yine?
Kağıt.
Evet, başlatıyoruz.
Ya da ben başlayayım.
Hadi.
Ama kendi yaptığımızda da gülmeyeceğiz, değil mi?
Tamam. Aha. Üç tane yapıyoruz. Üçünde de kim alırsa.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bir sıfır yeniyorsun. Taş, kağıt, makas. iki sıfır yeniyorsun. Taş, kağıt, makas. üç sıfır. Oha lan, üçünde de insan kaybeder mi ya? Evet, o zaman kim başlıyor? Sen mi okuyacaksın, ben mi? Sen okuyacaksın o zaman. Sen kazandın. Sen okuyacaksın.
Ama kendi yaptığım espriye gülecek miyim?
Kendi yaptığın espriye de gülmeyeceksin.
Oo, bunu nerede taş kağıt makasını anladım ben.
Gülme.
Başlıyorum.
Evet.
Çok korkuyorum.
Evet, hadi bakalım. Ama gülüyorsun sen. <laughs> Gülme gerizekalı, hadi. Kıpırdama da.
Dur ben de senin karşına geçeyim. İki gecedir yıldız kayıyor sanıp dilek tutuyordum.
Kime kayıyormuşsun?
Meğer beşinci kattan komşu sigara.
Güldü değil mi? Güldü. Keko gibi gülüyor.
Tamam.
Kendi yaptığı espriye gülüyor.
Tamam, yiyecek miyim şimdi?
Yiyeceksin. Tabii ki de yiyeceksin. Ama biz seçeceğiz ne kadar yiyeceğini. O yüzden ben şu kadar seçiyorum. Şu kadar bir şey seçiyorum ve bunu yiyeceksin.
Elime ver, ben yiyeyim.
Yo yo, öyle bir şey yok.
Hayır hayır, el, elden ele.
Vereceğiz. Yo yo, elden ele ben vereceğim, hadi.
Azalacak ya.
Başlatıyoruz. Al bakalım biraz sulu biber ye. Hadi bakalım. <laughs>
Aa!
Hadi bakalım. <laughs> Harbi mi ya? Ciddi. Ciddi.
Yutamıyorum.
Ciddi misin?
Yutamıyorum.
Mosmor oldu.
Nefes alamıyorum.
Ne diyor?
Ay boğazım da yanıyor.
Su içmek yok. Hadi devam ediyoruz. Sıra bende.
Hele bir kendin pul biber ye. Su içirmezse içirmiyorum.
Tamam. Tamam, su içmiyoruz. <laughs> Ben yedi gün içiyorum. Siz on beş gün. <laughs>
Ama ben ağzımı açmadım.
Ama bir saniye olmuyordu.
İşte bende de olmadı. Hiç kimse olmadı.
Ama bir dakika.
Umurumda bile değil, yiyeceksin. Ben seçiyorum. Şöyle hepsini <laughs> alayım da. Tamam tamam, ben sana kıyamam.
Az ver.
Bu kadar.
O ne kadar?
Bu kadar. Sen de bana benim yemin ederim.
Oha! <laughs> O çok fazla.
Gel aşkım.
<laughs>
Oo, yarasını aç. Dur, elimde kaldı bak. Elim. Tamam.
Yut hemen yut hemen yut hemen yut.
Yut hemen yut. Yut hemen yut. Yut hemen.
Tamam çok iyiyim. İçim yanıyor. İçim yanıyor.
Snow.
<laughs> Tamam tamam tamam. Hadi oku.
Bebeğinizin altına yapmasını istemiyorsanız çevirin üstüne yapsın.
Evet çok mantıklı. <laughs> Ne olsa böyle yaparsa ben gülerim ya. Sen de güldün bana ne lan.
Oğlum sen de güldün ya. Hay ben ama sen böyle gülmüştün. <laughs> Yapmıştın. Aa dişin görünmeyecek. Böyle yapabilirsin.
Tamam tamam.
Sıra sende.
Ha ben okuyorum değil mi? Bir sinek ilacı alabilir miyim? Sineğinizin nesi var? Anladın mı? Benim esprilerim I Q seviyesi yüksek espriler. Sen çok anlayamıyorsun o yüzden.
Anladım zaten. Sinek şeyi alacağım. O da ki...
Sinek şeyi almayacağım. Sinek ilacı al. Aa güldün.
Ama hayır ya.
Bak gülme abi böyle gül.
Yanlış anladım. Yemin ederim o anlamda görmedim.
Bak bir topluk var. Bu topluğu vereyim sana gel. Lan minicik senin bana ağzıma attığın neydi? Dilim doldu.
Benimkisi biter.
Gel gel. Em iyice. Em iyice onu bir. O yok.
Ememem, ememem.
<laughs> Ememem ememem.
<laughs>
Gözler yaşarıyor. Ne yapıyorsun Gamze? Pıç pıç sesler geliyor. <laughs>
Su ver ne olur su ver.
Yok su yok Gamze, su yok. Su yok canımız.
Ayna benim en iyi dostumdur. Ben ağlarken o asla gülmez. Zaten gülerse altıma sıçarım.
Evet bayağı güzel. Sen yine güldün. Evet ben devam ediyorum. Padişah tahta çıkınca ne yapmış?
Tekrar yerine koymuş o tahtı. Mı? Öyle bir şey.
Tahtayı yerine taktırmış. Tahta çıkmış ya.
Hı hı. Anladım anladım zaten.
Evet oku.
Bunu yazarken çok güldüm. İnşallah burada gülmem. Dur okuyacağım dur tamam okuyacağım dur. Gülmeyeceğim. Gül, tamam gülmeyeceğim.
<laughs> Ama yok öyle olmaz.
Tamam. Küçükken aile...
<laughs> Gülüyorsun gel.
Ama tamam hayır dur gülüyorsun gel.
Gülüyorsun ama. Ama gülmeyeceksin abi.
Tamam söz.
Bu son.
Tamam söz. Tamam.
Okuyacaksın adam gibi.
Küçükken ailemi vejeteryan sanıyordum. Meğerse
Filozof muymuş?
fakir.
<laughs> Salak yeri.
Bu da güldü.
Ben niye güldüm lan? Ben sen espri...
Umurumda bile değil güldün.
Ben çok kaptırdım kendimi ya.
Meğerse fakirmişiz. Artık sen bana ilk önce ben sana şey yapacağım.
Tamam önce sen bana yap sonra ben sana yapayım bence de. Daha demin çünkü ben sana... Benim içim yanıyor ya.
Sen ver bana ilk önce.
Salak mısın? Az önce sen verdin önce. Şimdi sen ben, ben sen vereceksin.
Ha, ben ne kadar verirsem o da o kadar verecek.
Tabii canım orası öyle. Herkesi kendi...
Ne kadar dürüstsün sen.
Dürüstüm ben.
Az veriyorum. Alışıyorsun ama. Ama benim dilim ben hala alışamadım. Dilimin şurasında böyle yanıklık var. Dilim yanıyor. Bir su içsek ölür müyüz ya? Hadi bana ver. Hadi bana ver. Hadi bana ver.
İyi geldi, iyi geldi. Aynısı.
Abla bu ne?
Ben de yanıyorum şu an.
Yandım. Suyu biz neye getirdik o zaman? Gözüm onda kalıyor.
İşkence çektiriyoruz. Suyu böyle suya baka baka böyle işkence çekeceğiz. İnat değil mi oğlum? Bakacaksın ama içmeyeceksin.
Oku, oku.
Okuyorum. Adamın biri kızmış, istemeye gelmişler.
Ben okuyorum.
Oo, bunda gülmezsen ben Gamze değilim.
Hadi bakayım.
Üç kenarı olana üçgen, dört kenarı olana dörtgen.
Beş kenar olan.
Götü başı ayrı.
<laughs> Aa.
<laughs> Dört götgen.
<laughs> Götgen.
Ben dedim bunu ben çünkü yazarken kahkaha attım orada.
Abi ya.
Dedim ki bunu kesin ablam gülecek.
Götü başı ayrı oynayana götgen ha, iyi bari yerim ben bunun için yerim yani resmen. Sen veriyorsun değil mi? Sen de, sen de gidiyorsun ama.
Ben de güldüm ki.
Burnuma Burnuna mı girdi?
Burnuma girdi.
Burnuna nasıl? <laughs> Lan burnuna nasıl giriyor? <laughs> Bakayım.
Bakayım. Çıkardım. Şuradaydı.
Evet, sümük var. Evet. Bunu böyle yap bir de. Ha.
Oo, dudağım yandı. Dudağımda yara vardı pislik. Bittin sen gel.
Pislik ellerini sürme. Ha, bana mı veriyoruz? Tamam. Çok veriyoruz artık. Artık çok veriyoruz. Çünkü zevki çıkmıyor.
Oğlum öl.
Çok veriyoruz. <laughs>
Oh, mis gibi yarasını açtık ama. Oh. Bazı... <coughs> Abla böyle yapsana. Su yok.
Ne olur birazcık içek.
Hayır.
Ben mi devam ediyorum?
Aha.
Adamın kafası atmış, bacakları eşek.
Hay yanıyor ya şu an dilim. Gülemiyorum.
Hı hı, benim de yanıyor.
Okuyorum. Nefes almayı hiç ihmal etmemeliyiz çünkü ölürüz.
Mantıklı. Bu espri değil, bu mantıklı. Bu bilimsel bir şey. Bak, yağmur yağmış, kar peynir.
Hı.
Nasıl ama?
Şu an dilim yanıyor.
Gözüm çok yaşardı.
Ha, gülemiyorum. Bir su içe, içsek iyi olacak. Çünkü ben gözüm kaldı suda.
Benim böyle...
Sadece bir yudum.
Yok, dayanacağız. Hadi sıra sende.
Adamın ay, adamın karısı gülmüş, kendisi papatya.
Ben devam ediyorum. Üç Japon sırayla atlamış, Japonlar ölmüş, sıra ise kırılmış.
Bunu biliyorum, bunu biliyorum. Dur, o, gülme dur. Ama gülemiyorum da ya. Ama gülmeyeyim, iyi olur. Yoksa daha çok mahvolacağım. Koltuk altı spreyi aldım. Evdeki bütün koltukların altına sıktım.
Tıkların altına sıktım.
Oh mis gibi.
Oh mis. Bunu biliyordum, komik değil. Bok gibi espri. Daha da bok gibi espri yapacağım şimdi sana. Ayakkabılarınız sıkıyorsa daha neşeli bir ayakkabı alın.
Bunu ben de biliyorum. Yarasa yararlı bir hayvandır.
Yaramasa.
Yararlı bir hayvan olmasaydı yaramasa derlerdi.
Vur.
He.
Olmadı bir. Vur. Ah.
Vur. Ah.
Oh.
Öpe.
Tokat cezalı artık. Of. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Dünya dönermiş, ayda köfte. <coughs> Acıdan.
Kim düştü geldi aklıma.
Evet, sonuncusundayız arkadaşlar.
Dün beni hangi dayım aradı?
Kabadayı.
Depresyondayım.
Ben okuyorum. Ben şu an gülecek halde değilim. Çok kötü oldu. Yanıyor buralarım yanıyor. Sen kamyonu al Leonardo da Vinci.
Tekrar oku.
Sen kamyonu al Leonardo da Vinci.
Sen bunu birincisinde söyledin mi?
Hayır. Birincisinde şey vardı. Ben yedi gün içiyorum. Siz on beş gün için. Sen kamyonu al Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci'yi biliyor musun?
Evet.
Kim o?
Bir kere ben ama ama hayır, şeyden hatırlıyorum ben. Birincisinde biz ben hani böyle Leonardo'yu söylüyorum hani yapmıştım ya.
Ha, birincisi dediğim ben de şimdiki birinci anladım.
Oradan.
Leonardo da Vinci yapmıştık, evet.
Ha. Ben Leonardo'yu söylüyorum. Sen o zaman hani hatırladın mı?
Şimdi su içebilir miyiz? Bitti. Oha, hemen içti. Ben içmiyorum lan. Direneceğim.
Hı-hı.
Kulaklarım yanıyor. Ben de içeyim. İçim yanıyor.
Ben belli etmiyorum ama dilim mahvoldu benim. Rahatladım şu anda. Oy. Çok eğlendim. <clears throat> Özellikle benim şu e, esprim, ablam ilk e, gerçekten ona gülmüştü. Şu.
Üç kere bir de şeye çok güldüm ya. Şu ilk yaptığın var ya.
Buna da gülmüştü küçükken aileme birisi.
Yani gülmedim lan. Gülmedim.
Çok tatlı bu ya, çok tatlı.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik.
İçeyim mi bir daha?
Ben de içim içim yanıyor. Sanki bir alev çıkıyor, Kur'an evliya çarpsın ya.
Rahatlama geldi.
Bir de burnum akıyor acıdan benim. Bana şey versene. Ne yapıyorsun gerizekalı? Şey versene. <laughs> Gerizekalı seni. Aa, burnumdan pul biber akıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Uy.
Herkes kendine çok iyi baksın. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
İnşallah eğlenmişsin.
Evet, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.